Arkadaşlar, siz Avrupa değil.
Riccardo'yla nasıl tanıştık? Bir dakika bekler misin?
No, no, bir dakika sen. No, bir dakika sen.
Riccardo'nun sorunu ne biliyor musunuz?
No, bir dakika.
Kraliyet ailesinin sarayında partilere falan katılıyoruz. Böyle VIP influencer partilerine falan.
Evet, foto. Evet, ben söyle, sen bok.
Ricardo falan diye.
Saçmalama.
Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Umarım iyisinizdir. Bizler harikayız. Aslında sadece kulağım tıkalı 2 haftadır ve duyamıyorum asla bir şey ama videoyu devam edeceğiz mecbur böyle bir şekilde. Bugünkü videomuzun konusu Instagram üzerinden takipçilerimize bize sorular sorun dedik ve sorularınızı cevaplayalım dedik ve sorularınızı cevaplayacağız.
Evet.
Hazır mısın Riccardo?
Ben çok hazırım ama önce bu video önce Pizza ve Kebab kanal YouTube'da yeni videolar her hafta ama bu evet, ama bu zaman doğru.
Her hafta yeni videolar gelecek demek istiyor. Bu zaman bu sefer gerçekten söylüyoruz.
Evet. <laughs>
Yalan değil. Her hafta video atmaya çalışacağız hazırsanız.
Evet. Çünkü arkadaşlar, YouTube videoları çok zor. Çok zor, çok zaman.
Hazırsanız sorulara geçelim. İlk sorumuz bu, gerçekten çok fazla gelen bir soru aslında.
Evet.
Riccardo'yla nasıl tanıştık?
Evet, çok çok insanlar.
Aslında soruyor, evet. Aslında çok kolay bir şey. İnsanlar değil bu arada o insanlar. Şey yok, insanlar.
Aa, no, çünkü inşallah, inşallah.
He, o inşallah.
İnşallah, valla.
<laughs> Her neyse, nasıl tanıştığımızı hemen anlatıyorum. Biz aynı üniversiteye gidiyoruz ve aynı şeydeyiz, bölümdeyiz. Ama Riccardo benden bir üst bölümdeydi. Ondan sonra bir gün Riccardo işte bana yazdı, aynı okuldayız falan dedim. Oh wow, okey, güzelmiş falan dedim. Hani bir de Riccardo üst sınıfımda bana yardımcı olur falan dedim. Öyle tanıştık aslında biz Riccardo'yla. Çok fazla bir büyük bir şey yok yani. Okulda tanıştık biz Riccardo'yla.
Evet. Fatih benim notları istiyorum.
Evet, ben sadece not için yazdım aslında Riccardo.
Evet.
Videoya bir saniye ara verdik. Üzerimi değiştirmem lazım. Diğeri çok böyle rahatsız ediyordu beni. İkinci soruya geçiyoruz hazırsanız. İtalya'da yaşamanın dezavantajları ve avantajları nedir? Ben kendim adıma konuşacağım. Bence İtalya'da yaşamanın herhangi bir dezavantajı yok. Daha çok avantajlı diyebilirim benim için. Hayat standartlarınız artıyor. Yani evet, İtalya'da da sorunlar var ama bence çok çok daha iyi. Ve hani ben hiç buradan taşınmak istemiyorum. Gelecekte de burada yaşamak isterim. Riccardo ne düşünüyor bilmiyorum bu konu hakkında ama bakacağız hayat ne getiriyor diye. Sadece şey diyebilirim bence. Türkiye'ye kıyaslamak gerekirsek Türkiye'deki marketlerden daha ucuzlar marketleri. Kiralar falan da aynı diye düşünüyorum. O yüzden bence İtalya'da yaşamak daha iyi. Hatta okula para bile vermiyorsunuz. Devlet size yardım ediyor falan. Böyle güzel yanları falan var İtalya'da yaşamanın. Bence daha çok avantajlı bu yüzden İtalya. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ben İtalya'da çocuk.
Evet, İtalya'da doğdun büyüdün sen.
Evet, şimdi arkadaşlar, dezavantaj olur çok pahalı ev.
Çok pahalı ev.
Bence aynı. Türkiye'de de İstanbul'da da pahalı.
Tamam, İtalya de. Ah.
İstanbul'da da pahalı aynen.
Tamam. Milan'da, Milan çok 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 pahalı.
Aa, evet bak Milano İstanbul'a göre de pahalı, onu unuttum ben. Biz Milano'ya yakın yerde yaşıyoruz. Daha ucuz Torino'da yaşamak. Milano daha da pahalı.
Milano, İstanbul,
Evet yani Milano çok daha pahalı.
pahalı, pahalı. İstanbul, Milano, Milano. Ben İtalya çok seviyor. İtalya çok güzel atmosfer, çok güzel şehir.
Aslında Türklere benziyor İtalyanlar da. Aynı kültürdeyiz aslında fakat daha modern halimiz gibi düşünün. Daha böyle birbirlerini kabul eden, seven halleri gibi düşünün İtalyanları.
Evet, ama Torino, ben sadece yaşamak Torino'da ve evet,
Sadece Torino'da yaşadın. Çünkü Torino kraliyet ailesinin yaşadığı yer.
kral, evet,
Aynen kraliyet ailesinin yaşadığı yer olduğu için bence İtalya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi Torino'da. Burada yaşamayı gerçekten seviyorum ve kimi getirirsem herkes diyor ki Milano'ya gitmekle hata yapmışız, niye buraya gelmemişiz diyorlar.
evet. Arkadaşlar çok komik <laughs> çünkü şimdi
Daha soruyu söylemedim, bekle. Soru diyor ki
evet ben söyle biz arkadaşımlarız ve çok komik çünkü şimdi biz okul yok okul <laughs> read okuma falan.
okul ne be? Okumak.
Okumak bu sonra
Soru. Bu soruyu okudum. Ben anlatıyorum bir saniye.
tamam.
Şimdi bir tane soru geldi. Kavga ettiğinizde ilk kim adım atıp barışıyor falan diye. Şöyle bir durum var. Biz videonun başında kavga ettik. Yani 5 dakika falan oluyor video açılı. Videonun başında kavga ettik yani biz Riccardo ile birlikte.
Biz
Bu soruyu okuduktan sonra barıştık.
şimdi biz kahvaltınız Fatih söyle oh, ben
Hayır. Ben dedim ki ben ilk başta hani gelip özür dilerim falan diye.
ah, saçmalama.
Şimdi şöyle, biz büyük kavgalar etmeyiz. Her gün kavga ederiz. Her şey için kavga ederiz. 2 dakika falan sürer kavgamız. Mesela temizlik yapmadığı için Riccardo kavga etmeyiz. Videonun başında da Riccardo bir aydır yerde mum bıraktı. O mumu da bahçeye kurması gerekiyordu. Kurmadı o mumları bahçeye. Dedim bir aydır bunu kurmuyorsun. Bunun kavgasını ettik. 5 dakika sonra barıştık. Bizim max kavga bu. Bunun dışında kavga etmeyiz biz.
Sen çok lucky, benim Türkçe şöyle böyle. <laughs> Ben temizlemek ve
Çok kötü. İnanılmaz kötü temizliyorsun Riccardo sen.
bir dakika. Ben temizlemek temizlemek
Temuşlemek.
Çok kötü.
Biraz, no, biraz kötü.
Ama
Ama şşş, şşş. Ama Fatih kaos kralı.
Ben kaos falan yaratmıyorum bu arada. Yalan söylüyorum.
Evet, No, no, bir dakika sen.
Her şey... Bir dakika bekler misin?
No, bir dakika sen.
Riccardo'nun sorunu ne biliyor musunuz?
No, bir dakika.
Riccardo'nun sorunu arkadaşlar aslında zamanında kral çocuğu gibi yetiştirildiği için, kendisi hep arkasını temizleyen insanlar olduğu için, her şeyini yapan insanlar olduğu için Riccardo hiç bunları öğrenmeden gelmiş. Tabii biz ne anlayalım? Bizim annemiz bize cam sildiriyordu evde yani.
Ah, ben çok iyi put things good.
Yani düzenlemeyi güzel yapıyor falan, o kadar yani Riccardo'nun.
Evet. Sen bok.
Biz sadece galiba genel olarak temizliğe kavga ediyoruz ve düzensizliğe. Bunun dışında hiç kavga edecek başka bir konumuz yok Riccardo ile çünkü bizim yani saçma geliyor kavga etmek bunun dışında, konuşuruz, hallederiz diğer problemleri. O kadar.
Aa, sen çok konuşmak. Aa, çok.
Sen de Türkçeyi öğren de konuş. Türkiye'de olsak, yani sen olsan nerede yaşamak isterdin Riccardo?
Arkadaşlar. Ben Türkiye'de sadece İstanbul, Bodrum, tamam.
Bitti.
Bu kadar. Benim
Kalbin.
sevgili İstanbul.
Senin kalbin İstanbul'da.
Evet, İstanbul'da. İstanbul'da ilk kere ben wow. Çünkü şehir İstanbul gibi yok.
Evet, dünyada yok. Bu arada ben de İstanbul'u çok beğeniyorum.
Evet, ben İtalya çok seviyor, Avrupa çok seviyor. Şimdi arkadaşlar siz Avrupa değil. <laughs> Ama şehir İstanbul gibi yok. Anlamıyorsun. Ama arkadaşımlar İstanbul'da cevabım İstanbul. Ama İstanbul'da Kadıköy.
Kadıköy. Evet, Riccardo delice Kadıköy'ü seviyor.
Kadıköy.
O kaos, o manyaklık.
Çok. No kaos.
Ben nereden bileyim? Çok kalabalık o.
No, no, Kadıköy ben çok seviyor yemek. Ah, yeah, Kadıköy.
Ama yaşamak için değil, sen turist olarak oraya gezdiğin için seviyorsun Riccardo.
No, no turist, no turist.
Yaşamak.
Sadece Türkiye'de yemek Kadıköy'de ve plaj, sokaklar. <laughs>
Sıradaki soru bana gelmiş. Neden İtalya'ya taşındığımla ilgili. Ben okumaya geldim aslında İtalya. Aslında okumaya da gelmedim ben. Kaçış planı <laughs> hazırlamıştım kendime. Hani şey böyle artık ailemle yaşamak istemiyordum. Hani bir sorun olduğundan değil bu arada. Benim hep hayalimdi yurt dışında tek başıma yaşamak. Yurt dışına çıkmak istemiştim. Hani orada bir şeyler yapmak istemiştim yurt dışında. İşte okul buldum kendime. İşte bayağı bir ders çalışmıştım falan. 10 tane okula kabul gelmişti galiba. 10 tane falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam 10 tane falan okuldan kabul aldım ben. İşte dedim ailem hangisine gönderir beni, hangisine gönderir dedim. Seçmez olaydım, hukuku seçtim. Hukuk bölümüne girdim. Son senem bu senede.
Oh.
Rezalet yani. Öyle onun için geldim ben İtalya'ya. Hukuk okumaya geldim ama çok kötü. Keşke seçmeseydim hukuku yani. Bir daha aklım olsaydı başka bir bölüm seçerdim. Nasıl kanal açmaya karar verdiniz diye bir soru gelmiş. Yani nasıl buna karar verdik biz ve
Evet. Arkadaşımlar bu dört, no, üç, üç, üç saat,
4 değil 3, 3'ü. 3 yıldır. Yıl yıl saat değil.
3 yıldır, 3 yıldır, 3 yıldır, 3 yıldır.
Yıldır. 3 yıldır devam ediyor.
Evet, biz başladık İtalyanca videolar TikTok'tan, yeter, TikTok'ta, TikTok, tok, tok.
Evet. Ya şöyle oldu aslında. Şans eseri oldu bu.
Ha evet, çünkü ben gidiyorum Fatih evde Torino'da.
Hani ya Riccardo benim evime gelmişti. İngilizce konuşurken Riccardo çok fazla İtalyan aksanı yapıyordu. Ben de dedim bunu bir record yapayım, kaydedeyim.
Evet,
Ondan sonra işte Riccardo'nun bir videosu vardı işte İtalyanca konuşup İngilizce konuşup korkuyordu. Ben çok komik dedim, paylaşayım TikTok'ta dedim. Böyle rastgele hiçbir takipçim falan yok.
evet. Ben banyo gidiyorum.
Ben tuvaletteydi Riccardo.
Ben tuvalet gidiyorum ve ben çıktığımda tuvalet, Fatih ben and ben İtalyanca reaksiyon çok İtalyanca çok kötü ve bu video evet
Korkuttum derdi. Evet. Milyonlar izlendi bu video. Ben dedim wow iyiymiş dedim, bak ünlü olduk Riccardo dedim böyle şakasına falan. Sonra biz devam ettik böyle içerikler üretmeye 2 yıl boyunca falan. Ve İtalya'da toplamda 4 tane hesap açtık. Hepsi 300 bin takipçinin üstündeydi ve her şeyimiz milyonlara gidiyordu. Bayağı ünlü olduk biz İtalya'da aslında. Hani Türkiye'de hiçbir planım yok bu arada. Türkiye'de asla yapmayı düşünmüyoruz falan böyle. Bayağı bir ünlü olduk biz aslında İtalya'da. Kylie Jenner gibi falan ünlü değiliz de böyle dışarı çıktığımızda herkes fotoğraf çekiliyor falan böyle. İşte kraliyet ailesinin sarayında partilere falan katılıyoruz. Böyle VIP influencer partilerine falan.
evet foto Türkiye değil, Türkiye değil.
Böyle şeyler oluyordu böyle. Türkiye'de değil. Ama haksızlığa uğradık biz İtalya'da çok fazla ünlü tarafından, ajans tarafından falan. Ben çok böyle duruma geldim. Hani bir süreden sonra sahteleşmeye başladı bu hani iletişim falan ve Riccardo artık dayanamıyordu. Hani ben artık bunu yapmak istemiyorum. Hani yapmayalım dedi Riccardo. Bir tane kız yazdı bize hani işte ben seni Türkiye'den takipçinim, niye hiç Türkçe video içerik üretmiyorsunuz falan diye. Biz de Riccardo'yla bir tane rastgele video yapalım dedik ya.
Evet, biz ah, tamam bir video.
<laughs> Öyle oldu işte. O video arkadaşlar 20-30 milyon bütün sayfalar falan dedi.
<laughs> Evet.
O zamandan beri zaten bizi tanıyorsunuz. O zamandan beri hani Çok hızlı bir yükseliş yaşadık. 2 haftada 200 bin, 300 bin dedik falan filan. Şu an yarım milyondan fazla takipçimiz var Türkiye'de de.
Evet. Ve benim Türkiye sevgilim çok çok büyük.
Türkiye'yi çok seviyorum.
Şimdi ben çok insanlar konuşuyorsun.
Tanışıyoruz hani
Evet, ben İstanbul gidiyorum.
ve hani İstanbul'da yani genel olarak Türkiye'de yaşadığımız şeyin İtalya ile alakası yok.
Çok.
Türkiye'de çok büyük bir hani kitle bizi tanıyor. Sürekli fotoğraf çekiliyor.
Evet, ben şoktı. Ben şok.
Biz kapalı çarşıya falan gidelim dedik, yürüyemedik falan. Güvenlik bizi çıkarmak zorunda falan kaldı böyle. Bayağı şaşırdık biz çünkü Türkiye'ye gelmiyoruz. Hani yılda bir kere, iki kere geliyoruz falan. Sonra tabii açıkladılar bize neden olduğunu. Hani her gün milyon izleniyoruz falan bu yüzden falan. O yüzden Türkiye'den devam edelim dedik biz yaptığımız işe ve hani daha mutluyuz Türkiye'de yaptığımız işten ama
Evet. Çok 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 insanlar
evet.
ama şok. İlk kez şok.
Tabii canım, hatırlıyorum ben havalimanı.
Sonra evet,
Havalimanındaydık biz, airport'taydık havalimanında.
aa, evet.
Böyle herkes üstümüze geldi. İşte güvenlikler bizi tanıyor. İstanbul Havalimanı'ndayız falan. İlk kere ünlü olmuşuz. Türkiye'ye geliyoruz biz o ilk kere de. İlk zamanımız Türkiye'de.
Evet.
Hani ben şok, güvenlikler bizi tanıyor falan. Bizi direkt içeri alıp çekiyorlar falan. Herkes fotoğraf çekiliyor. Sen şusun bağırıyorlar falan böyle. Ben şaşırdım, ne oluyoruz falan oldum böyle.
Evet.
Hatta biz ekonomi uçuyorduk Riccardo'yla. Hostes gelip şey demişti bize, siz hani business class'ta olmanız gerekmiyor mu, yanlış değil mi? Yo biz yani ekonomi uçuyoruz falan dedik, hani çok takmıyoruz 2 saatlik yol için diye.
Evet. Ve ilk kere şok. Sonra çok çok güzel konuşuyorum. İnsanlar söyle, beni söyle. Videolar çok komik. Ben çok mutlu.
Riccardo ünlü olmayı seviyor genel olarak. Yani tanınmayı seviyor.
Evet, ben çok mutlu. Ben çok mutlu insanlar gel ve söyle.
Seninle konuşuyor.
Evet, çünkü bu demek
Bu demek oluyor ki yani yaptığımız iş
biz videolar
sizi eğlendirmek için yapıyoruz ve bu hani işe yarıyor demek oluyor.
evet, evet, çünkü biz komik olmak istiyoruz.
Ya ve de şu da var, hani bizim Türkiye'de tanınıyor olmamızın bize hiçbir katkısı yok burada. Gerçekten yok. Hem maddi hem manevi hiçbir katkısı yok. O yüzden bunu zaten sadece sevdiğimiz için yaptığımız bir iş. Yani karşılıklı bir beklentimiz yok şu anlık.
Şimdi arkadaşlar ben kapat istiyor. Şimdi arkadaşlar ben ve biz umuyoruz bu video siz seviyorsunuz.
Devam edemediği için ben devam ediyorum. Videonun sonuna geldik. Çok fazla soruyu cevap veremedik çünkü yavaş yavaş konuşuyoruz ama part 2 yaparız belki başka bir gün.
Evet.
Hani şu anda değil ama başka bir zaman yaparız. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım tatlı bir video olmuştur.
Arkadaşlar Comment, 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 Comment,
Sizin için de. Comment değil, yorum yapın. Yorum yapın.
ne Comment ne video sen
İstiyorsunuz.
İstiyorsunuz. Evet.
Yapmamızı istediğiniz videoları yazın. Biz de sizin için çekelim. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.
Teşekkür ederim arkadaşımlar.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>